Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Kayle oynuyorum. Karşımda Nasus var. Kanalın en çok sevilen videosu abi. Bir Karthus, iki Kayle. Niye bilmiyorum, aşırı seviyorsunuz. Oynayan mı yok yoksa insanlar scale olan charlardan mı hoşlanıyor bilmiyorum. Ama seviyorsunuz madem, ben de çekiyorum. Bu oyunda niye Kayle aldım? Karşımda Nasus var. Bana yetişmesi imkansız bir char. Ben hata yapmadığım sürece bana yetişemez. Yani adam bana yetişebiliyorsa ben hata yapmışımdır ve bir fight kaybediyorsam dümdüz benim hatamdır. Hani matchup bilgisi en azından bunu söylüyor. Tabii ki Nasus üst düzey oynar. Belki üst seviye çıkabilir ama zannetmiyorum. Yani yine de mesafemi korumam gerekiyor sonuçta. Ben de düşük seviye bir oyuncu değilim ve karşımdaki adam Silver sonuçta. Smurf dahi olsa bu adam eğer Kore'de 2000 puan Challenger falan değilse yani beni kolay kolay ezemiyor olması lazım. O yüzden de şunu açıkça söyleyebiliriz. Kayle'la oynarken kesinlikle Nasus'a karşı ölmeniz mümkün değil. Bu arada Briar'a yardım etmiyorum. Orman camplerine her zaman yardım etmek zorunda değilsiniz ve Briar orman campini çok kolay kesen karakterlerden birisi. Zaten rünler karşınıza gelmiştir dostlarım. Kayle'la ben bu rünlerle oynuyorum. Bilmeyenler için uyarayım. Ölümcül tempo Kayle'ın en iyi rünlerinden birisi. Bu konuda hemfikiriz. Ancak şöyle bir durum var ki koridor aşamasını atlatamadıysanız eğer Kayle'la aldığınız ölümcül tempo koridorda işinize yaramadığı için, çünkü biliyorsunuz çok güçsüz bir karakter Kayle koridorda en azından. Bu da bir anda ölümcül temponun çöpe gittiği anlamına geliyor. Yani sizler maçta geri düşüyorsunuz. Ancak ayağı çabukla çok rahat bir şekilde scale oluyorsunuz. Koridorda kalıyorsunuz. Canınız azalsa bile canınızı minimum minimum yeniliyorsunuz. O yüzden ben ayağı çabuk oynamayı daha çok seviyorum. Şimdi koridora pushlama niyetim yok. Adamların bottan başladığını biliyorum ve Jarvan gözüktü bu arada, Briar'la savaşıyor. Nasıl gidiyor? Çıkış işareti atıyorum. Çıkış işareti attım bu arada. Şu an çıkması lazım artık. Çık kanka ama kankam bak çık işte. Neyse bir şeyler aldık mı lan? Ana kill bana kaldı. Eyvah eyvah. Bu arada bir şey değil mi? Geçmiş olsun kanka. Nasus'un kill alması benim için bir şey ifade etmiyor. Hemen şöyle bir ufak dürttüm çocuğu. Şimdi dostlarım normalde oyun stilimiz nasıl? Karşımızda Nasus var. Birazdan koridor bize doğru pushlayacak ve son derece rahat oynayacağız. Safe safe duruyoruz. Sadece farm alıyoruz. Mümkünse hiçbir şekilde farm kaçırmıyoruz. Ve TP ile de oynamıyorum, fark etmişsinizdir. Ghost'u TP olarak kullanıyoruz. Base attığımızda koridora koşarken Ghost basıp koşuyoruz abi. Ve bu da bizi çok rahat bir şekilde... Bu arada bir çocukla dürtme takasına gireceğim abi, sıkıntı yok. Çocuğa bir iki tane vurduk, tamam benim için yeterli. Koridor dondurmaya çalışıyor. Yani bir Silver'dan beklenecek hareketler değil. Ne zaman bu arada düşük elo maç atsam karşıma geldi Silver'lar gelmiyor. Tabi yine hata yapıyorlar adamlara. Eyvallah, onların hatalarını değerlendiriyoruz ama sonuç olarak bu adam şu an hareketleri Silver değil. Yani o koridor dondurma şekli pek normal değil. Şöyle bir uzaktan bir E ile bu çocuğa bir vurayım. Hem hasar vereyim hem de redden dolayı ekstra can azaltmış olalım. Jarvan'ın buraya gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden çok rahatım. Çünkü haritada şu anda gözüktü bota giderken. Normalde ben Kayle'la şuraya geçmem mesela. Burada oynarım paso. Ama karşımda Nasus var. Beni kesme ihtimali neredeyse yok. Peki neden Nasus'a karşı Kayle aldım? Çünkü Nasus scale olmayı seven bir char. O scale olurken ben de boş durmuyorum. Ben de scale oluyorum. Mevzu şuna dönüyor. Acaba Nasus mu daha fazla scale oluyor? Ben mi? Benim cevabım şahsen bu arada Kayle. Yani Nasus benim için o konuda karakter bile değil Kayle'ın karşısında. Her ne kadar Nasus sevsem ve güçlü olduğunu düşünsem de Kayle'dan daha güçlü olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bana W atarsa oyun içerisinde bana sıkıntılar yaşatabilir. Ancak baktım Nasus çok fazla üstüme oynuyor. Bir tane civalıya bakar. Zaten o W'su tekrar dönene kadar ben bu oyunu yararım. Şu an tek istediğim şey Clone Fiesta olmaması. Yani her yerden kill çıkmasın. Maç olabildiğince uzasın. Ben safe safe farmlarımı alayım ve güçleneyim. Bu arada TP attı. Base'den geldi çünkü. Bana bir W attı. Çok gereksiz bir W. Tamam, bu adam Silver olduğunu bu arada anlayabiliriz şu anda kısmen. Çünkü W dümdüz mana harcayan bir yetenek ve hani bir Nasus oynuyorsanız abi neredeyse koridorda hiçbir zaman o W'yu kullanmazsınız. Rakiple savaşmadığınız veya kaçmadığınız sürece. Şimdi minyon bana doğru geliyor abi. Çok rahatım. Nasus farm alsın, sabaha kadar alsın. O mu scale olacak? Ben de olacağım, hiç sıkıntı yok.
Bak gene gereksiz bir W mesela. Niye abi? Ve E de açtı. E de aynı şekilde mana harcıyor. Çok kötü oynuyor. Şu an Nasus yani kesinlikle karakterinin mekaniklerine hakim değil. Hani karakterin her zaman söylüyorum abi. Şöyle bir tık şuna takasa girelim. Ben adam vurdum. Ayağı çabuk niye patlamadı? Ama dert değil. Potumuz var. W'muz var. Bu adamdan da ayağı çabuk patlata patlata can yenilerim. Gel buraya. Aa. Minyonlar bitti lan. Daha çok hasar yedim neyse. Sıkıntı mı değil tabii ki. Şimdi ayağı çabuk gelecek, tekrardan patlatacağım ben bu adamı. 6'da oldum zaten. Artık rahat rahat menzilli noktadan farm da alabilirim. Adamın beni dürtmeleri çok önemli değil. Gördüğünüz gibi daha koridorda hiç base atmadım. Atmaya da ihtiyacım yok. Durabildiğim kadar duruyorum abi genelde koridorda. Üzerinde 1800 altın var. Olsun, hiç sıkıntı yok. Sabaha kadar olsun. Ayağı çabuk patlattım. Can geldi. Rakip şampiyonlar patlatınca daha çok geliyor can, bilginiz olsun. Jarvan şu an bana gank atabilir. Önemli değil. Flash'ım var. Ghost'um var. Attı gank'ten verim alamaz yani. Ha tabii ki ben tercihen Ghost'umu falan kullanmak istemiyorum ama burayı da pushladık abi. Tamamdır. Şurada base'imi atabilirim artık. Koridoru yine donduracak mı çocuk? Yani bir miktar dondurdu ama base atmam lazım. Yapacak bir şeyim yok. Bir tane dostlarım şuna atikliği çektim. İlk eşyamız bu arada statik. Şunu alalım. Bir tane ward alalım. Devam. Şimdi diyebilirsiniz ki kardeşim sen manyak mısın? Kayle'a bu bot alınır mı? Bu arada uzun süredir beni takip edenler biliyor zaten bunu neden aldığımı ama yeni gelenler için bu açıklamayı yapıyorum. Kayle'la koridor aşamasını atlatmak istiyorum abi. Tek isteğim bu. Tek isteğim 16 level olmak ve oyunu taşıyabilmek. Tek arzum bu. Ve maçta az kill çıkıyor. Maç uzayacak anlamına geliyor bu. Doğal olarak da ben Kayle'la scale olduktan sonra zaten oyunu taşıyacağım abi. Botun ne önemi var? Gidip saldırı botu falan almak isterseniz yine alabilirsiniz. Matchup'tan matchup'a değişir ama karşımda Nasus var. Bu adamın deli gibi slow var ve beni çok pis bozuyor. Bu arada üstüme gelmesi normal değil. Jarvan geldi. Aynen çok belli. Baksana. Hani bu mesela düşük elo'nun hatalı ganklerinden birisi. Çok belli adam. Ben geldim diye bağırdı resmen. Manası olmayan Nasus benim üzerime öyle koşturabilir mi? Size soruyorum sadece. Bu tarz durumda da anlamanız lazım. Aa adam salak dur keseyim demeyin. Bu arada base'ini bozacağım. Tamamdır. Geç base atması her zaman worth ve koridoru dondurduğum için şu anda minyon kaybedecek. Benim için minyon ne kadar değerliyse Nasus için de o kadar değerli. Scale oldukça, üzerimde saldırı gücü arttıkça, ilk eşyam statik bu arada, onu da açıklamasını yapayım neden statik aldığımı. Şimdi dostlarım unutmayın ki Kayle'ın koridor pushlama gücü yok. Özellikle 11 level'dan önce. Statik bizim hem saldırı gücümüzü arttırıyor. Kolay minyon kesiyoruz. Yani dakika minyondan düşmüyoruz. Hem de çok kolay koridor pushlamamızı sağlıyor. Bu yüzden statik gerçekten Kayle'a çok yakışıyor. Ben çok seviyorum en azından. Sizlere de tavsiye ederim. Şu anda mesela minyonumuz biraz kötü. Yani daha da fazla minyon kesebilirdik. Ama bazen böyle geri düşebiliyorsunuz maçta. Hiç önemli değil. Birazdan golemleri vesaire de ala ala dakika minyonu biz zaten yetişeceğiz. Mis gibi minyon keseceğiz. Koridoru dondurduğum için şu anda bir wave adamı kaybettirdim zaten. Daha da kaybedecek. Yani şu anda bu daha başlangıç. Gördüğünüz gibi koridora geldi ama minyon kaybeder şekilde geldi ve ben güvenli yerde minyon kesiyorum. O yüzden minyon kontrolünü Kayle oynuyorsanız bilmek zorundasınız. Kanalda videomuz mevcut. Minyon kontrolü hakkında bir detaylı rehber yaptım. Yaklaşık 10 saatimi aldı o video. Eminim işinize yarayacaktır. Kayle'la eğer minyon kontrolünü bilmiyorsanız hiçbir şekilde lig atlayamazsınız, onu söyleyeyim. Çünkü minyon kontrolüne muhtaç bir karakter. Menzil avantajından dolayı şöyle arada bir dürteceğim bu arada Nasus'u. Hani kolay scale olsun istemiyorum. Şöyle bir E de patlatalım, güzel. Güzel vurduk. Hani amacım şey, normalde ben Kayle oynarken rakibe düz vuruş bile atmam. Ama karşımda Nasus var. Hani o da scale olan bir char. Kendim güçlenirken adam salayım, o da scale olsun dememem gerekiyor. Olabildiğince onu da az scale etmem gerekiyor. Bu arada minyona vurdukça can çekiyor. O yüzden şöyle üzerine bir gitmek istiyorum. Tamam, W bastım, geri çıktım. O Ghost'un bastı, ben de Ghost'un bastım. Savaşmayacağım benimle. Bu arada kötü bir Ghost. Oğlum bu Nasus ne kadar kötü oynuyor şu an ya. Çok sinirlendim bak. Nasıl, ne şey mi geldi? Jarvan mı geldi?
Kanka sende varsa bende de var be. Koridoru pushladım, base atıyorum. 1200 gold. Eşyamı alamadım, bu biraz üzdü ama dert değil. Hemen şunu alalım. Kritiği de alacağız artık, yapacak bir şey yok abi. El mahkum. Hemen W bastım, koşuyorum lane'ime. Yani savaşmak istemiyordum. O Ghost bastı, savaşmak istedi. Ben de Ghost bastım. Bu sefer kaçtı. Yani benim Ghost'um olup ne yapacaksın kanka hani. Sana daha çok lazım Ghost. Ben koridordan 7 yıl falan çıkmayı düşünmüyorum. Şöyle maça bakalım abi. Ormancımız ve midimiz ortalama seviyede. Rakipte yani eşit gidiyoruz şu an. İki takım. Böyle mükemmel bir üstünlük yok. Koridoru burada donduracağım. Hani o dondurmuştu ya, bana minyon kaybettirmişti ya. Hadi gel bakalım. Hangimiz daha iyi donduruyor. <laughs> Tabii şu an bu minyonlara dondurmak biraz olmuyor. Şuradan çıkın işareti attım abi. Nasus gelebilir. Gerçi geleceğini zannetmiyorum. Base atması lazım ama yine de uyardık. Gördüğünüz gibi adamın araba minyonu düştü. Benimki tık. Adamda 5 milyon var, bende 2 milyon var. Yani burayı bir miktar dondurabildik en azından bir wave kadar. Zaten bir wave dondursak bizim için kafi. Çünkü Nasus zaten hemen geliyor gördüğünüz gibi. Tık şöyle hemen bir takasa girdim. Tamam, benim için kafi. Kötü bir W. Adam bir tane Q atıyor, canını fulluyor. Nasus'a bayılıyorum ya. Ama koridor burada kalacak bundan sonra, ben müdahale etmeyeceğim. E ile minyon alabilirsin istersen. Tamam da şöyle bir dürtme. Abi W attığı zaman kalıyorum öyle ama dert değil. Bu şekilde W atmaya devam etsin. Ben gayet memnunum. Manasını harcıyor ve koridorda kalamıyor gördüğünüz gibi. Bir Nasus'un yapabileceği en büyük hatalardan birisi. Hemen Q, düz vuruş. Düz vuruş, tamamdır. Hemen geri çıkıyorum. Bana attı, güzel. Q da kasamayacak artık. Yeterince dürttük abi, geri çıktım tekrardan. Ben güvenli pozisyondayım, o güvenli pozisyonda değil. Kendi düşünsün, bana ne. Manam olduğu için W basıyorum. Normalde hayatta W bastıramazsınız bana koridorda. Nasus'la aynı mantıkta çalışıyor Kayle'da. Hani W çok mana yiyor. Ve koridorda kalmak için mana ihtiyacım var. Bu arada hemen şöyle bir Q düz vuruş. Düz vuruş. Güzel. Bizim için gayet güzel bir takas. Sonuncu jump potumu da bastım. Dolsun abi. Hemen şöyle bir arabalı minyon almaya geldi. Yani ultisi var, o yüzden üstüne gitmiyorum ama manası yok. O yüzden rahatım. Ulti atacak kadar manam olsun benim için yeterli zaten de. Adamı en azından base'i şu an göndermiş durumdayız birazcık. Muhtemelen TPC ile gelecek. Sıkıntı yok, biz daha koridordayız abi. 11 olduk, gayet güzel. Dakika 13'te 11 olduk. Demek ki 25'e falan yetişecek 16 level'ımız tahminime göre. Şu an koridoru yavaş yavaş pushluyor ya. Bundan sonraki wave arabalı. O yüzden base atacağım için burayı pushluyorum. Evet, base'imi atabilirim artık. Nasus da geldi koridora. Ben statiğimi bitirdim. İkinci eşyamız tabii ki takdir edersiniz ki nashor abi. Hemen şuradan bir saldırı hızını alalım. Bir tane de ward alalım. Pat, W bastım çıktım. Jarvan bana gelmeyi tercih etmiyor. Aslında gelseydi Kayla çok güçlü. Yani flash'ım olmadan adamdan kaçamıyorum. Ama Jarvan başka yerlere gank atmayı tercih etmiş. Kendi kararı diyoruz. Bakalım oyunun sonunda gank attığı işte Miss Fortune'lar falan maçı taşıyabilecek mi? Önemli mevzu o. Geldik Nasus'a bakınız. 100 farm kesmiş. Normal değil demiştim zaten bu adam silver gibi değil diye. 300'de Q yapmış. Bence Q'su az. Şöyle bir Q tutturdum, düz vuruş. Tamamdır. Bundan sonra koridoru sık sık pushlayacağım abi Nasus'un üstüne. Kanka o W beni bitirdi. Tamamdır. Güzel bir dürttük abi. Nasus savaşmak isterse bundan sonra o minyonları alırken böyle hasar yiyecek. Bedavaya minyon alma devri bitti Nasus efendi. Artık 11'de oldum. Statiğim de var zaten. Koridoru çok rahat pushluyorum görüyorsunuz. Hemen gelelim şuraya bir ward'umuzu atalım. Jarvan'dan da gank yemeyelim. Hemen geldim kuleden bir ayağı çabuk patlattım abi, canım dolsun.
Hemen bir düz vuruşlarım ve E'lerimle taciz ediyorum Nasus'u. Olabildiğince az minyon aldırmaya çalışıyorum. Dediğim gibi Nasus bana karşı güçlü bir pick. Ama ben de ona karşı güçlü bir pick'im. Gördüğünüz gibi çok rahat bir 12. seviye olduk. Neredeyse hiç sıkıntı yaşamadık, fark ettiniz mi bilmiyorum. Dediğim gibi WE'sini hala hatalı kullanıyor. Bakın manasını bitirdi. Yani şu an beni zorluyor mu? Evet. Ama of, adam güzel hasar vurduk bu arada. Kuleye de vuralım artık. Tamamdır. Madem böyle oynamayı tercih ediyor. Az mana az şeyle. Koridorda kalmak istiyor. Güzel. Kalamayacak. Yani bu şekilde oynatmayacağım abi ben oyunu. Can potumu basıyorum. Bir miktar canımız yenilensin. Jarvan falan gelirse hani tam canla gezelim. Evet geldik abi, kuleye vuracağız şimdi. Benim için gayet güzel. TP atıyor. Sıkıntı yok, at. Hıvayı atmıyorsa dert değil yani. Tamam, ben de Ghost'umu bastım. Madem o Ghost'u basıyor. Tamam kanka gel. Savaşalım. Senin slow'un varsa benim de var. Hareket hızın varsa benim de var. Hiç dert değil. W duracak. Ben de Q atacağım. Aynen. E kanka. Sonra. Ayağı çabuk patlattım. W bastım. Aha benim ormancım geliyor. Harika. Hem de ultisi bitti. Aa Q tutturamadım. Neyse sıkıntı yok.
Ölümsüz alevden kanatlar. Beni fani
Tamamdır. Harika oldu. Teşekkür ederim ormancım. Çık buradan. Gold'u bölme. Allah aşkına gold'u bölme. Rica ediyorum bölme gold'u. Of neyse, yardımcı olduğu için bir şey demiyorum abi ama beni mutlu eden bir şey değildi yani. O gold'u ben tek başıma almak isterdim. Malum. Kayle oynuyorum. Base'imizi atabiliriz. Dakika 17, 156 farm. Gayet iyi. Yani dakika farm ilerleyemiyoruz ama birazdan toparlarız. Şuradan bir tane bunu alalım. Şuradan bir tane cooldown alacağım ya. İnfila almayacağım. Birazdan base attığımızda eşya bitecek zaten. Gidelim bir golemlerimizi alalım. Rakip çok kuvvetli hale geldi bu arada. Rakip 3'te 3 falan attı az önce Hwei'yi. Yani mekaniklerini kullanabileceğini zannetmiyorum. Ama şunu dürüstçe söyleyebilirim ki ben çok hızlı bir şekilde 12. seviye oldum. Hatta 13 olacağım birazdan. Şu golemleri de çalalım abi. Artık saldırı gücümüz yükseldi ya. O yüzden orman kamplarını falan kolay kesiyoruz zaten Kayle. Haşmetli vuruşundan dolayı. Burada bir vadi alımı var mı? Tamam, vadi yok. Şurada bir 7 saniye sonra ward atacağım. Ward bitince de base'imi atmış olacağım. Yani görüş lazım bana. Şuraya bir görüşüm attım. Benim için kafi. Hemen bir takas. Tamamdır. Gayet güzel. Nasus'un canı bayağı azalttık. Hemen gelelim. Şu minyonları pushlayalım abi. Burada bir olay var abi. Dahil olmak zorundayız. Ben normalde savaşmayı sevmem. Onu söyleyeyim size. Hani Kayle oynarken özellikle hayatta savaşlara dahil olmam. Ama burada hani savaş artık ağzımın içinde yapılıyor. Benim için önemli yani. Briar girdi. Gir oğlum Briar. Tarayalım burayı biz de. Ulti açtım çocuğa. Aa açamadım. Açtım. Tamamdır. Briar da kötü bir oyun aslında kısmen. Tamamdır. Leon'u tarıyorum. Bu çocuğu oynayabiliriz. Yani şu an güçlü durumdayım. Ah Miss Fortune geldi. MF geldiği için çıkmam gerekiyor. Flash'ım da yok. Oha. Dediğim gibi istediğim şey olmadı. Yani fayda kazandıran hareketi biz yaptık ama ultimi mesela başkasına attığım zaman genelde hep böyle saçmalıklar yapıyorlar. Ultimi saklasaydım 2'de 2 atabilirdim. Ama dert mi? Değil. Farm kaçırdık, skor aldık, asist aldık. Yani oradan da XP aldığımız için teknik olarak dengeledi diyebiliriz. Yani Kayle oynuyorsunuz diye her maçta böyle 16 level'a kadar AFK kalmanıza gerek yok. Yani ben normalde öyle yapmayı tercih ediyorum fırsatım varsa. Ama şimdi burada fight oluyor yani. Burada ben minyon alırım.
Takım burada ölürse bu troll olur arkadaşlar. Yani takımımıza destek vermek zorundayız. Üçüncü eşyam vadiyaran bu arada. Hemen top'a gidiyorum. Minyon kaybetmek istemiyorum. Yani burayı hızlıca pushlayacağım. Sonra dönüp orman kampı alacağım. Yani Briar'ın kamplarını çalsak da biz Kayle oynuyoruz abi. Bir yerde hani tolere edilebilir. Siz de böyle takımınızda Kayle falan varsa şey yapmayın. Alsın yani, adam maçı taşıyacak kişi çünkü, unutmayın. Orman kampı mı almak istersiniz, maçı kazanmak mı istersiniz? Yani soru aslında tam olarak bu. Herkes midde ve botta, o yüzden top'tan push almaya devam edeceğim. Kuleye de vuracağım fırsat olursa. Hemen top pushluyorum abi, hala burada kimse yok. Buradan bir kuleyi aldım ben. İkinci kuleyi aldığım için bu arada fena word, onu söyleyebilirim. Adamlar hala midde fight atıyor. Ben geldim inhibitor kulesine vuracağım. Evet, Nasus'tan bir TP geldi. Çok geç bir TP. Yani ben bayağı hasar verdim buraya. Tamam. Ghost mu bastın? Tamam, benim de Ghost'um geldi kanka, gel savaşalım seninle.
Işığın inayetiyle arındım.
Bu kadar. Nasus'u da kantıramış olduk abi. Şuraya gelirsen bu arada orada bir skor var. Ghost'um olduğu için hızlıca geleceğim. Hwei'den bir shutdown alırsam mükemmel olur. W'nu da bastım Ghost'la birlikte. Sen öldün kanka. Şuna slow'una, yani W'sunun hareketi kazanıyor ya. Onu engellemek için attım flash'ı.
Kork benden.
Öl ama. Kanka hayır öl. Lütfen. Bana da gitmesin o. Tamam, bana gitti. Oy, bu arada Kayle'la iki tane shutdown mu? Ne? What was that? Oynayacağız burayı. Jarvan'a döndüm çünkü hani Leon'a vereceğim hasar çok önemli değil. Oy, ne oynadık lan burayı. Ulti attım çocuğa, yani savaşıyor benimle çünkü. Kanka niye durduğunu sorabilir miyim? Yani orada niye durdu abi, merak ettim. Manası olan bir char değil, bir şey değil. Niye durdun? Hani sadece merak ediyorum gerçekten, o soruyu sormak istiyorum. Ay, çok kötü oyun. Manam bitti, base atayım.
Düşenleri selam.
Mükemmel fitlendim yani, güzel de oynadık şimdi, Allah var burayı. Hani Kayle'ım kalındır biraz, ayıptır söylemesi. Bir de rakipte düşük elo olunca bizim için son derece rahat oluyor. Vadiyaran'ım bitti. Güç patlamamı yaşamak üzereyim. O 3 eşya güç patlamasını yaşadım ama level patlamasını henüz yaşayamadık malum.
Bedeli ne olursa bu dünyaya adalet getir.
Savaşmaktan farmda geri düştük. Dert mi? Tabii ki değil ama yani dakika 25'te eğer 16 olursam, ki olacağım gibi gözüküyor şu anda, benim için kafi olur. Çok önemli değil gerisi. Hemen golemleri çalalım abi. Briar herhalde uzun süre sonra ilk defa ulti attığım oyuncular arasında abi. Aha. Tamam, statikte hareket hızını aldım. Bir daha W bastı. Maalesef onu oynayamam daha fazla. Ha, keserim okey ama zaten ultim de yoktu. Adam bir anda burst falan atar, ölürüz. Ne gerek yok. Botta 3 kişi var abi. Bana kim gelebilir? MF'le Jarvan burada. Gelen kimse yok galiba. Güzel, MF'in top'tan pushlaması iyi olmuş. Aa, MF mid'e gitmiş. Tamam. Hemen geldim kuleye vurayım diyecektim. Hwei gelmiş. Gidelim hemen rakipten orman kampı çalalım o zaman. Zed'in şu an mid'i tutması lazım. Rakipten orman kampı çalmak abi bu arada fena güçlü bir harekettir. Hele ki böyle iki kamp çalabiliyorsanız. Tabi takım öldüğü için birazcık gücü azaldı ama olsun. Yine de adamlardan 3 kamp çaldım hatta.
Alevden kanat.
Aa, ölmeyin ama.
Beni fani ihtiraslardan uzaklaştırın.
Eş tutar mı orayı?
Semavi diyarım.
Bu arada FF veriyorlar. Şöyle Kayle'ı işaretliyorum abi. Yapmayın yani harbiden. Şuradan bir tane dev kemer alalım. Şunu satalım. Bunu alalım. Tamamdır. Gidebiliriz şimdi. 16 olmama çok az kaldı. Takımın şöyle skoruna bakalım. Midimiz kötü. Botumuz çok kötü durumda. Yani takımda tek güçlü kişi biziz. Hatta yani bence ormancıyı bile kötü sayabiliriz. Aha. Flash attı. Güzel.
Tamam abi, Nasus da bizim kuşları çalıyormuş. Hemen buradan dönelim. Kuşları salmadık, iyi oldu. Hwei'yi taptan vuruyor. Şu kite'leye kite'leye oraya doğru gidiyorum. Bütün orman kamplarını aldık ama artık Briar affetsin bizi. Maçı taşıyacağız. 16 level olmaya çalışıyorum. Hwei'nin arkasında biri var mı diye gidip bakıyorum. Galiba yok, şunu da patlatalım. Yani Hwei'nin yerini gördük. Ghost'u basmayacağım çünkü fight'larda kullanmak istiyorum. O ne lan? Öyle bir yeteneği. Gerçi işte yeteneği bilmiyoruz çocuğun abi. Q, E. Ghost'u basmam lazım. Burada olay var. Abi o ne? Bırak gideyim. Düz vuruş E. Güzel. 16 olduk. Geçmiş olsun. Nasıl kestiniz mi? Tamam.
Işığın gazabını getiriyorum.
Leon'a gidiyorum. Red'im var abi. Şu an bayağı iyi oynuyorum buraya Red'im olduğu için. Hemen ulti bastım.
Ben senin kurtuluşunum.
CC üstü. Oy, hasara bak abi. Sadece hasara bak. Görüyor musun hasarı? Bu kadar. Bu kadar abi. Kayle bu işte. Jarvan kaçıyor mu? Bu arada Jarvan'ı öldüremediniz mi hala lan? Al. One shotlayalım kanka, ayıpsın ya. Ben alırsınız diye bırakmıştım. Bir de FF falan atıyorsunuz, yapmayın yani. Uzun süre sonra abi agresif bir Kayle oyunu geldi. Tabii benim elimde olan bir şey değildi yani. Rakip de hatalar yaptı. Ben de cezalarını kestim. Hemen gidelim şuradan kuleye MF alalım bir. Tamamdır, gel bakalım buraya. Abi adama vurdum, hasar bakar mısın? Bu kadar ya. Nasıl doğdu artık biraz şımarıklık olur mu buraya almak ya? Bilmiyorum. Biraz şımarıklık olur gibime geldi.
Ateş aydınlatır ve
Hemen şöyle bir şey de verdim. Hasar tanklasın diye ulti açtım. Ağır yaram yok. Bu tatsız. Yani ağır yara varsa üzerimizde kanka oynarız da. Onun dışında buraya oynamak çok mantıklı değil. Ay E'yi patlattım ama dodge'lamam lazım. Tamam, dodge'ladım. Kanka onu hapsetme beni işte ya. Gerçi nasıl giremiyor değil mi? Şöyle bir Q attım. Ah abi, vurabilir miyim bir tane? Lan bırak vurayım lan. Abi slow'a bakar mısın adamın? Abi. Bakar mısın? Kıpırdayamıyorum yerimden. Ben gideyim bir cıva alayım en iyisi. Adamlara vuramadım. Elim kalkmadı, gördünüz mü böyle? Elim böyle taş kesildi anasını satayım, Cüneyt Arkın'ın oğlu gibi. Evet, Rylai'miz da bitti abi. Harika. Buradan direkt Civa'ya gideceğim. Normalde başka bir eşya alırım ama hani burada Civa almak zorundayım. Adam oyun oynattırmıyor bana, bir tane W bırakıyor. Civa'yı alalım. Bir tane de ne alalım abi? Şuradan AP alalım. Nice. Aşırı güçlüyüz zaten, herhalde anlatmama gerek yoktur. Sadece ne yaptıklarımı anlatıyorum artık. Bizim için koridor aşamasını atlattıktan sonrası çorap söküğü. Çocuk oyuncağı yani. Hemen Nash alabiliriz. Şöyle bir Nash ping diyelim abi. Takımımız gelirse çok rahat Nash'i alırız. Tek sıkıntı flash'ım yok. Az önceki fight'ı atmak zorunda kaldım. Jarvan burayı kesmiş. Briar burada yok, çık şuradan. Takımını bekle abi. Takım biraz haddini aşıyor yani. Buralar senin yerlerin değil. Hemen şuradan abi Yampiri'yi alalım. Lazım bize çünkü Yampiri. Bulut da çıkıyor. Gerçi Baron'a gidelim diyorum ben ama. Burada bir fight çıkacak, tamam. Fokusu ben alırım üstüme muhtemelen. Civa'yı kritik noktaya kadar saklayacağım. Zed zaten midden pushluyor. Ben burada oynamak istiyorlarsa Zed midden rahat rahat yarar. Şöyle bir Q'yu koşu yoluna attım. Güzel bir damage çıktı. Tamamdır. Bir kişi eksilttik abi, harika. Gerçi Zed de öldü ama. Yanında MF'i götürmüş Word. Hiç sıkıntı yok.
Güçlüler de düşer.
Kanka onu patlattın, beni burada bıraktın. Tebrik ediyorum seni. Şöyle bir şunu patlatalım. Görüş alalım abi. Oo, güzel bir ortam benim için. Evet, Hwei'yi tek attım. Hemen W bastım hareket hızı için. Let's go. Ghost'u bastım, burada maç bitecek burada. Rylai'm var. Slow vereceğim. Tamamdır. Maç burada bitiriyor. Direkt abi kulenin arasından geçiyorum. Tamamdır. Bakın Civa var mesela, üstüne basmıyorum. Neden? Son saniye bekliyorum. İhtiyacım oldu basacağım. <laughs> Elim kalkmıyor abi. Tamamdır. Gel abi şimdi kuleleri al. Bir tane minyon var. O minyon alıyoruz şu an. Güzel. Tamamdır. Briar'dan kötü bir oyun diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Oğlum benim canım niye bu kadar azalmış? Civa bastım. Tık ulti. Bak nasıl bait. Nasıl bait? Mükemmel bait abi. Tık. Aldık. Nexus kaldı bir tek. Bir de Hwei kaldı. Burada artık bitirmenin vakti geldi. Çocuğun skill'leri kanka bir tane skill tuttursan keserim ama gerek yok. GG. Elimize sağlık abi. Normalde böyle çok honor veren bir tip değilimdir ama Briar çok yardımcı oldu. O yüzden ona vereceğim. Şöyle abi, vurulan hasar ve kasılan altın ekranda gördüğünüz gibi resmen takımımız AFK. Bakınız düşük elo bir maç. Evet kabul ediyorum, bunu her zaman söylüyoruz zaten. İşte gidiyorsun Silver'da maç atıyorsun, hava atıyorsun falan değil. Bu benim attığım bir hava değil. Ben şu an maçta soruyorum size. Tabii ki mekanik hareketler elbette yapmışımdır ama işte o dodge'lar, işte o civayı bekletmeler, o bait hareketler falan hani birazcık oyuna yeni başlayan birinin düşünemeyeceği şeyler. Ancak size soruyorum. Abi uçup kaçtım mı? Mükemmel bir mekanik yaptım mı? Hayır. Pozisyon buldum, vurdum, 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 adamları kestim. Yani zaten Kayle düz vuruşa dayalı bir karakter. Bir mekanik olmadan bu seviyeye geldik. Tabii ki bunda büyük oranda oyun bilgimizin katkısı var. Ancak siz de bu şekilde Kayle gibi yetenek seti kolay olan karakterleri oynarsanız oyun bilginizi benim gibi geliştirebilirsiniz. Ve o çıkamadığınız elolardan, o silver'dan, gold'dan işte bu kadar hasar vurarak, böyle altınlar kasarak çıkabilirsiniz. Bu video konseptlerini unutmayın ki amacı tam olarak budur. Adamların vurduğu hasara bakın, takımın vurduğu hasara bakın. Bir de benim vurduğum hasara bakın. Ki unutmayın biz koridorda neredeyse hiçbir şekilde savaş atmıyoruz. Sadece adamı dürtmek için bir iki tane patlattım. 5K 10K vurduysam iyidir yani. Asıl olay benim için 16 level'dan sonrası için başladı. 16 olduktan sonra dikkat ettiyseniz minyon bile kesmedim. Sadece savaş kovaladım çünkü Kayle'ım abi. 16 olmuşum, hyper carry'im yani. Benim için maç bitti orada zaten. Sözün özü, Kayle gibi yetenek seti basit karakterler çok güçlüdür. Oynamasını bilmek lazım. Minyon kontrolünü bilirseniz, birazcık da karaktere böyle hakim olursanız spamlayarak çok rahat lig atlarsınız. İçiniz rahat olsun. Lafı daha fazla uzatmayalım ve bugünlük benden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.